Atladım, azıcık loot yaptım. Zaten ilk yaptığım evden sadece pompalı çıktı. Baktım oğlum bir şey çıkmıyor dedim. AKM buldum. Çok güzel bir yerdeymiş. Normalde benim şuraya atladım. Etkinleştirildi yazdı. Ben buraya atladım. Ben nereye işaretledim ya? Ben genellikle böyle olan da hemen söyleyip geçen bir YouTuber değilim. Girişi yaparım. Giriş yapmadan önce ne yaptığımı anlatırım. Sonra videoya geçiş yaparım. Yani günlük rutin gibi bir şey bu. Her zaman böyle başlarım videoya. Fark etmişsinizdir. Yani çok söyleyecek bir şey yok. Zaten herkes hızlı ölüyor. Matrix etkinliğine katılım. Burada özel şeyler var. Fabrika. Ben niye her zaman rastgele bir yere işaretliyorum? Bombalama alanının içerisine girecekmiş az kala. Zaten biliyorsunuzdur, bu özel bir mod. Sadece cuma bile hafta sonları oynayabiliyorsunuz. Yani bu 2 gün. 3 gün pardon. Cuma bir de hafta sonları. Güç bacağı var. Size böyle gaz veriyor. Böyle uçuyorsunuz. Göstereceğim. Ama ses çıkartıyor böyle. Bunlardan mermi falan çıkıyor. Bak çok uzaklandım, o yüzden konuşamadım bu arada. Yoksa ben hep konuşan biriyim biliyorsunuz videolarımda. Çok odaklandırdı ya böyle. Yakında adam çıkınca çok odaklanıyor. Bu işte şey bu. Evet, tam güç yeleğiymiş o. Böyle bir tane yanında füze gibi bir şey çıkıyor. Onu ateşlediğinde o yer patlıyor. Ben de şu an uçma var. Kolay loot yapıp hemen çevireyim diye bunu aldım. Hem düşünce fall damage'i de ortadan kaldırıyor. Güç kolu yakından vuruşunuzu çok güçlendiriyor. Ama ihtiyaç yok çünkü tava var. Tava oyundaki en güçlü yakın silah. Hatta mermi bile geçirmiyor. İlk başta getirecekmiş ama hata yüzünden geçirmemiş ve oyuncuların hoşuna gitmiş. Benim de gayet hoşuma gitti. En çok hoşuma giden hata bu. Bir de yerden nano kristalleri topluyorum. Bir de 3 tane güç zırhı şablonu gerek. Yani bu üçünü yapmak için bir de nano kristal lazım. Her biri için 1200 lazım. Dur, dur, dur. Adam geldi, adam geldi. Şunu bir al. Bombeliyi çek. Bombeli, evet, pompalı değil. Adam iste değil mi? Oo, çok güzel, tam vurmalık. De ben tam vurmalıyım, ben tam vurmalıyım tam. Evde sıkıştım. Hemen şunu almam lazım.
Hemen kaç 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 kaç. Tabii ki de savaşırım da ölmek istemiyorum. Zaten videonun başlığı hazır. Şakayı anlamayanlar için söyleyeyim. Yani Han Solo bir Star Wars karakteri. Yani videonun başlığı büyük ihtimalle öyle olur. Ay, çok aynı, çok değil de aynı Han çizgi Solo gibiyim. Solo İngilizce'de tek başına demek. Ben niye buraları lootluyorum oğlum? Ben burada 8 kere mi lootlayacağım mesela? Solo tek başına demek. Han Solo ise bir tane Star Wars karakteri. Ama Solo öyle demek olduğu için ben de onun bir şakasını yapayım dedim. Çünkü fark ederseniz dörtlü takımlara karşı tek dalıyorum her zaman. Bu kadar lag da olmaz be. Video kısa olacak sonra. Bir de yeni recorder aldım. Diğer Go Recorder kullanıyorum. Bütün dosyalar siliniyor böyle. Bilmem ne oyunu silinmiyor falan diyor. Ben de sinirlendim, sildim. Vidme Recorder bence daha iyidir. İlk kez deniyorum. Kötü çıkabilir yani, bilmiyorum. I have no idea. Oraya mı koşsam? Yok ya, <laughs> boşver. Önünde küçük bir yer var. Hemen oraya gitmeliyim. Şu taraf daha iyi. Yine gördüm, evet, yanda adam var, gördüm. Şimdi o ne yapıyor? Ben bir sorabilir miyim? Adam bildiğin yakınlaşıyor. Hello. Benim gibi tek giriyor veya takım arkadaşları ölmüş. Çünkü direkt tek de ölü. PUBG'de hiçbir zaman direkt ölemezsiniz. İlla bayılırsınız. Tabii arkadaşla girmediyseniz. Abi biri vurdu. Biri vurdu. Kaç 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 kaç. İşte zaman taktik bu yani. Biri vurmaya çalıştığında direkt kaçın. Çok güzel. Çok güzel durdu. Buranın yakınında hemen fabrika var. Şu an birazcık kendimi toparlayamadım çünkü çok fazlalar. Map'te her yer adam. Bir de öldüğünüzde iki kere canlanma hakkınız var. Çok değişik bir şey. PUBG'den beklemezdim ama var. Bir de çılgın ritimlerde palyaço etkinliği falan geldi. O her zaman oynanabiliyor. Bir ara çekerim. Bir de ben bir şey yaptım. Başlığım ve giydiğim şeyler gözükmüyor. Çantam gözüküyor tabii. Yani. Çünkü beni bazen rahatsız edebiliyor. Ben kendim böyle yürümeyi seviyorum. Avatarım gibi yani. Avatar dediğim yani görünüm. Ben Roblox'tan biliyorum böyle avatarın görünüm gibi bir şey demek olduğunu. Ben gerçekten bir yere neden 8 kere giriyorum? Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Güzel güzel dedim. Güzel değilmiş. Hava sandığı gibi bir şey vardı daha demin şurada. Aa, ağaç arkası, ağaç arkası. Ben bu oyunda uçarken vurabildiklerini biliyorum. Adamlar nasıl yetenekliyse bir kere ben uçarken ölmüştüm bu etkinlikte.
Bir tane şunu basacağım, sonra hemen bir tane hap ağrı kesici basacağım. Bu bize bir tane altta enerji barı veriyor. Bu barda bize ilk önce yani 40'tayken hız veriyor. Tam altta, pardon 40'tayken şey veriyor. Veya 40 50 falan da olabilir, bilmiyorum. Pardon 50 değil. 50'den az, 20'de falan da veriyor olabilir. Canımızı kendi fulluyor hem de sonuna kadar. Ama böyle tam 60 olduğunda bir de bize hızlı koşma veriyor. Benim billahi birkaç adam vurmam lazım ya. Şu ayak sesi beni çok rahatsız ediyor. Kapatabilirim. Oyunun sesini tamamen kapatırım o zaman. Onun bir nasıl kapatıldığını bilmiyorum. Ben basmaya çalışıyorum. Bak bazen bug'ı var. Böyle yukarıya doğru çıkarken basarsanız olmuyor. Evet, gücü hala bitti, gidiyorum. Bildiğin lag yaşıyorum yani. Nerede? Bakın. Burada birini vurmuşlar, kaçmalıyım. Yoksa beni de vuracaklar. Evet, bak şu tarafa doğru. Neden ilk bakarken diğer tarafa baktım, uçabileyim diye. Çünkü o zaman daha çarpacaktım ve otomatikmen cooldown'a girecekti. Ama cooldown'da en baştan değil, ne kadar kullandıysa o kadar. Şansa bak, altı üstü bir şey yapmak istedim. Burası benim ilk geldiğim yer değil. Atlayacağım yer bak, tam buraya atlayacaktım ben de. Hemen karşıya geçmem lazım. Hıa! İnini. Çok güzel yerde indim. Ya ben koşmayı bırakmıştım değil mi? Hiçbir zaman eve kapılardan girmem. Nedense doğru bir şey. Böyle sesler falan var. Adamın sadece kaskı varmış be. Onda adam kesin değiştirmiş. Ya bir de sıkıntı, benim gerçekten savaşmam gerekiyor. Yani kaçış yolu yok. Video ne kadar olmuş? Videoyu 10 dakikaya tamamlamaya kesinlikle çalışmıyorum. Tamam ya, video biter. Birazcık aksiyona giriş yapsam daha hızlı biter. Ama hiç kimseyi vuramam. Normal. Ya şu ana kadar iki kişiyi vurdum. İkisi de bot gibi oynuyordu ama. Veya direkt botlardı. Şurada biri var. Şurada biri var. Ayak sesleri.
Ben biliyorum işte dalmaya ha, iki tane canım var. View. Tamam, ben canlanma süresini kesiyorum. Evet, uçaktan atladım. Geldim buraya. Şurada bir adam var bak, kesinim. Orada bir adam gördüğümü eminim. O beni öldüren adam. Yani loot'unu %100 alıp onu öldürmem lazım. Kayanın arkası. Temiz. Eğilerek git. Boş. Adam yok. Tava var. İhtiyacım yok. Hepsini topla. AKM'yi de al. Saç bombasını da al. Şimdi sadece neyim var benim? Hiçbir şeyim yok mu? Ben bir şey almadım mı? Yerde o yerde. Güç kolu yerde. Güç koluyla yakın dövüşte çok iyi oluyoruz ama güç kolu çok gereksizmiş. Bir daha yapmam. Ama belki koruyordur, bilmiyorum. Aha, arka arka arka. Bir yerden ses geldiğinde çok stres mi ne yapıyorum? Yani her yer direkt kontrolünde oluyor. Kesinlikle de öncesinden geliyor. Eğilerek gideyim ki görünmeyeyim. Eğilmek sesini sanırım adamın dibine geldi. Yani adamın yakınına geldiğimizde hala ses çıkarıyor. Ne var? Ne var? Ben neden öyle ses çıkardım? Adam ne varsa toplamış güç bacağı. Ben niye ayağa kalktım ya? Sürücü keskin nişancı. Tabii elmen keskin nişancı vermiştir. Her şeyi alıyorum ben. Aha. Aha, öldüm. O adam yolda nasıl yaşadı ya? Bana sıkıyorlar %100. Video 10 dakika oldu, tamam kapatabilirim. Evet, genellikle videoları 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Ne uzun ne kısa. Ben sıkıştım. Daha geri bir sipere gitmem gerekiyor. Aha, gördüm. Gördüm. MK operatör. İsmini bilmiyorum. MK12 işte. MK12 ile bayıltıldı. Hayır hayır hayır. Tarıyor tarıyor tarıyor. Tamam, adam var. Nerede ya? Kim nerede? Hadi şunun üstüne, hadi şunu.
Kullanırım. Kullanamadım. Adam da bildiğim bakıştık. Medkit basacağım. Beni öldürebileceğini falan sanıyorsa çok yanlış düşünüyor. Adam harbi orada. İçeri bir bomba atsam ölecek bir de. Boom, ben orada değilim ki. Evet, bomba atabiliyorum bu arada. Güç yeleğinin gücü bomba. Evet, patlamalarda etkilenmiyormuşum. Bunları üçünü giyen bildiğin Terminator oluyor. Ben o filmi nereden hatırladığımı bilmiyorum. Kurduğum cümlelerimi de nasıl bu kadar anlamsız kurduğumu da bilmiyorum. Ama o filmi nasılsa gördüm benim bir ara. Sayı bilmiyorum. Terminator filmini sanırım izlemiştim. Yani neyse. Konudan çok uzaklaştım biliyorum. Evet, her yerde adam var. Bir kere vurabildim ya. Tekliği alsaydım keşke. Aha. Kaç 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 kaç. Şimdi oradan 8 saat çıkmam. Şu bacaklar çok ses çıkartıyor. Sıkıntısı o. Adam 8 metre öteden beni duyabilir ya. Oo. Abi. İlk yardım çantasını kullandım kardeş. Dur, o bayılan adam değil miydi? O bayılan adamdı. O bayılan adam gibi duruyordu ya. Neyse, o zaman yeni videoya kadar görüşmek üzere. Dur, kapatacaktım da video çok uzun olmuş. 14 dakika. Hadi bay bay bay.